Altın tarafına hemen geçelim. Altın tarafındaki hareketler, bugün altın ve gümüş tarafında yukarı yönlü önemli hareketler izledik ve bu önemli hareketlerle birlikte altının ons tarafı da yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor sevgili dostlarım. Şu an 1830 dolarlar seviyesinde gerçekleşen ons altında 1828 direnci yukarıya yönlü aşılmış durumda. O yüzden 1828 direnci üzeri hareketler benim için önemli demiştim. Burada 1871 önemli bir ana direnç şeklini aldı ve ana hedef bölgemiz olan 1941 dolarlar seviyesine doğru altının ons tarafında yukarı yönlü hareketler beklentimiz dahilinde gelişiyor. Yaptığımız analizler gerçekten tutarlı analizler. Bizlerin yön bakımından takip ettiğimiz, grafik üzerinde de çizdiğimiz önemli seviyelerimiz hala daha devam ediyor. Forex, Viop gibi oyun alanları olan, yani burada kaldıraçlı işlem yapan sevgili dostlarımız için ise 1828 önemli bir destek. Yukarıda 1871 direnç, 1828 ve 1871 destek ve direnç aralıkları içerisinde arkadaşlar şimdilik bu hareketlerin olması ihtimalimiz dahilinde. Fakat bizlerin asıl takip ettiği ana hedef bölgemiz 1941 dolar civarından geçen bölge olacak. O yüzden Forex ve Viop'la ilgilenen sevgili dostlarımız bu bölgeleri takipte kalsınlar. Dolar endeksinden kaynaklı olarak yukarı yönlü hareketlenme bir miktar kesilmiş olsa da dolar endeksinde 105 puan dediğim gibi önemli olacak. Eğer ki 105 puanın üzerinde kalıcı olursa dolar endeksinde yukarı yönlü hareketleri takip edebiliriz. Fakat 105 puan yukarı yönlü kırılamazsa dolar endeksinde de tekrar aşağı yönlü hareketler 103-105 puan seviyeleri arasında gerçekleşebilir. Bu aralıkta da <clears throat> arkadaşlar altın tarafında da gitgeller göreceğiz. Ons gümüş tarafına baktığımız zaman ons gümüşte 24 dolar 24.41 asıl benim için direnç demiştim ve buraya doğru sert bir hareket ons gümüş tarafında da yaşadık ve 24 dolar 41 sent civarlarında bu dirençle karşılaştık. Şimdi 23.65 hala bizim için bir destek bölgesi, önemli bir destek konumunu almış durumda. Yukarıdaki bant aralığımızda 24.41 23.65 bant aralıkları. Buranın kırılıp ons bazlı gümüşte yukarı yönlü hareketlerin 25.62 direncine doğru ilk etapta gitmesi ve bizlerin asıl takip ettiği ana hedef bölgemizde 27 dolar 60 sent civarına doğru gidecek bir gümüş hareketini sizlerle birlikte takipte kalacağız. Gram gümüş tarafına baktığımız zaman orada da gene güzel hareketler izliyoruz. Gram gümüşün yukarı yönlü 14 lira 55 kuruşu kırması çok önemliydi ve bu seviyenin de kırıldığını görüyoruz. 14 lira 55 kuruş direncinin kırılmasıyla birlikte arkadaşlar gümüşün ons bazındaki hareketlerde burası destek konumunu aldı ve yukarıda 15 lira 26 kuruş seviyesine artık hareketler gitgeller yaşanacak bir bölge ve bu hareketlerle birlikte de 15 lira 26 kuruş civarına doğru hareketleri takip edeceğiz. Burada da gene sizlerle birlikte 16 lira <clears throat> 42 kuruş seviyesinden geçen bölge bizim için asıl ana hedef bölgemiz ve takipte kalacağımız alan. Gram altın tarafına baktığımız zaman hemen gram altın yatırımı olan sevgili dostlarımız için de özel rakamlarımız vardı ve bu rakamların üzerinde gerçekten iyi kırılımlar geldi. 1100 <clears throat> TL'nin üzerinde bir gram altın izliyoruz sizlerle birlikte. Burada da 1117 direncimiz mevcut. Gram altında şu an itibariyle baktığımız zaman 1117 bizler için direnç. Aşağıda da 1091. Ne demiştik? 1091 önemli bir dirençti. Şu an itibariyle destek konumunu aldı. Buradaki hareketle birlikte sert yukarı yönlü hareket bölgeleri gram altında da yaşayabiliriz demiştik. Ve şu an itibariyle 1091-1117 gramın altının takip eden arkadaşlarımız için gram TL'deki 1091-1117 bölgesi çok önemli. FED açıklamalarını yakından takip edeceğiz. Çünkü gram altın Powell'ın yapacağı açıklamalara da bağlı olaraktan dolar ve ons çarpım bölümünden meydana gelen bir hesaplamayla bulunuyor Türk ülkemizde. Doların enflasyon bazında düşük kalmasından kaynaklı olarak da altının tarafında doların yukarı yönlü hareket etmesi ve gram altın ons bazlı hareketlerin Fed'in faiz kararlarıyla birlikte bir duraklama dönemine girmesinden, ABD bölgesi ve Avrupa bölgesinde bir resesyon beklentisi içerisinde olduğumuzdan kaynaklı olarak ons altın ve dolar tarafındaki yukarı yönlü hareketin birlikte gerçekleşme ihtimalinin oldukça yüksek olmasından kaynaklı olarak bizler sizlere ne demiştik? Burada çift taraflı gram bazlı ürünler daha avantajlı olacak. Özellikle gram altın ve gram gümüş tarafında yukarı yönlü hareketleri hala da sizlerle izleyeceğiz şeklinde açıklamalarımız vardı. 10 numara tahminler yaptık. Hiç kimseyi yanıltmadık. Bu yüzden de çok mutluyum sevgili dostlarım. 1117 gram altında şu an itibariyle takip etmemiz gereken bir direnç. Onun üzerindeki kırılımla birlikte de 1158 dolar ana hedef bölgemiz olan bölgeye doğru gram altında yukarı yönlü hareketleri takip edeceğiz. Ayrıca bir formasyon hedefimiz de var. Yalnız ilk etapta 1158 formasyon hedefimiz 1158'i yukarı yönlü kırabilir ise formasyon hedefimiz olan 1170 TL civarına doğru gidecek bir gram altını sizlerle birlikte takipte kalacağız sevgili dostlarım. Euro Türk Lirası'na hemen bakalım kısaca. Euro Türk Lirası'nda yukarı yönlü hareketler gördük. Tahminlerimiz doğrultusunda Euro Türk Lirası'nda sizlere biliyorsunuz hedef bölgesi vermiştim 20.04 ve 20.04 tam noktasal bakın hedefini buldu ve burada dolar endeksinin hareketlenmesiyle birlikte aşağı yönlü hareketlerin 19.68'e kadar ineceğiyle ilgili son videoyu izlersiniz. Noktasal olarak burada bir yorumumuz geldi. Şimdi 19.68 önemli bir destek olarak takip edilecek alan. Eğer bu desteği aşağı yönlü kırar ise 19.46 seviyesine doğru buradaki hareketleri sizlerle birlikte devam edebiliriz. Bunun için de gene dolar endeksini takip edeceksiniz. Dolar endeksi 105 seviyesi üzerindeki noktayı yukarı yönlü kırar ise aşağı yönlü hareketler Euro'da 19.46 seviyesine doğru gerileyebilir. O yüzden dolar endeksi önemli. Buradaki dolar endeksindeki 105 puan seviyesi üzerinde tutunup tutunmama olayı Euro'nun yükselip yükselemeyeceğiyle ilgili de bizlere ana noktayı verecek. Dediğim gibi 105 noktasını aşar ise Euro'da bir miktar daha aşağı yönlü hareket izleyebiliriz. Aşamaz, oradan bir dönüş olursa Euro'da da tekrardan 20.04 civarlarına doğru yukarı yönlü hareketler gelebilir sevgili dostlarım. Dikkatli olmanızda fayda var. Sterlin Türk Lirası tarafına baktığımız zaman orada sterlinde gene bizlerin ana hedef bölgesi mevcut. Buradaki hareketlerin de 23.30 22 lira 30 kuruş seviyelerinde seyrettiğini görüyoruz. Burada asıl destek bölgesi ve alım bölgemize doğru gelen bir sterlin takip ediyoruz. 22.07 önemli bir bölge ve arkadaşlar dediğim gibi dolar endeksindeki yukarı yönlü 103 puanın üzerindeki ataklarda 105 seviyesi geçilemezse sterlin tarafında da bakın burada tekrardan yukarı yönlü seviyeler gelecektir ve 105 puanın kırılamaması durumunda dolar endeksinde sterlinde ve euroda yukarı yönlü tekrardan dönüş hareketlerini sizlerle birlikte izleriz. Fakat 105 puanın üzerine çıkacak bir dolar endeksi euro ve sterlin tarafında dikkatli olmanız gerektiren önemli noktalardır ve aşağı yönlü desteklerin takip edilmesi gereken bir alan ve bölge seviyesi şeklinde takip edilmelidir. Evet, Bitcoin tarafına bakalım hemen. BTC USD'de son durum ne şekilde? Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman hareketlerin hala da çizdiğimiz sınır içerisinde gerçekleştiğini görüyoruz. Buradaki hareketlerde 16.100 seviyesi aşağıda ve yukarıda da 16.900 seviyesi. Burada pek fazla söylenecek bir şey yok. 16.900 yukarı yönlü kırılmadığı sürece Bitcoin'de yukarı yönlü hareket takip etmemiz şu an için zor. Şöyle bir olay Bitcoin yaşayabilir. Bakın şurada bir çanak oluşumu yapabilir. Gidişat da onu gösteriyor. Bu çanakla birlikte 16.900 dolar seviyesine doğru bir yukarı yönlü hareket çanağı tamamlar. Ve 16.100, 16.900 burada bir 800 dolarlık marj meydana gelir. Böyle bir senaryo çizecek olursak buradaki hareketle birlikte bizler 17.700 dolarlar seviyesine doğru Bitcoin'de o zaman yukarı yönlü hareketin devamını bekleyebiliriz. Şimdilik takip edeceğimiz seviye 16.900 ve buradaki oluşum çanağa dönebilecek mi? Onu takip edeceğiz yakından sizlerle birlikte. Dediğim gibi buradaki oluşum çanağa dönüşebilir. 16.900 seviyesini görür ise burada bir miktar geri çekilip kulp yapıp tekrardan 16.900'ü yukarı kırdığı zaman 17.800 dolarlara doğru gidecek bir Bitcoin paritesini birlikte burada sizlerle birlikte takip ederiz. Şimdilik bu grafiği takipteyiz. Bu grafik güzel çalışan bir grafik. 16.100 dolar seviyesi altına inilmedikçe de bu grafikte henüz panik yapılacak, aşağı yönlü bir hareket beklentisi içerisine girecek bir durum gözükmüyor sevgili dostlarım. Evet, sizlerle birlikte piyasalara genel bir bakış yaptık. Yukarı yönlü sert hareketlerin nelerden kaynaklandığını ve bu sert hareketlerle birlikte olası yukarı yönlü hareketler ve olası aşağı yönlü hareketleri birlikte değerlendirdik. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.